Selam Canikolar. Bugün birlikte Craft Weapon yani silah üreteceğiz. Elimde gördüğünüz cıbığı görüyorsunuz mu? Bu cıbık birazdan kılıç olacak. Oyuna başlamadan önce videoya like atarsanız ve bu videoya 2K like gelirse ben çok mutlu olmuş ki. Bu arada oyuna başlayacaklar için de şöyle bir güzellik yapabilirim. Oyunda kodlar var. Hemen kodlarla başlayalım. Şöyle 25K thank you diye bir kod var. Çalışacak mı? Wow! Mükemmel bir pet geldi sanırsam herhalde galiba. Şimdi bir kodumuz daha var. O kodumuzda bütün potionlardan birer tane vereceğini iddia ediyor. Bakalım doğru mu? Şuradaki kodu büyüklü küçüklü harflere dikkat ederek yazarsanız eğer bakalım ne oluyor? Thank you for purchase. Bu arada petin gücüne bakmak istiyorum. 1.5 çarpanı varmış. Mis. Çıbıdık çıbıdık kim canikolar. Bir bakalım şuradaki kılıçlardan neler yapabiliyoruz. Mesela ben bunu alabiliyor muyum? Craft diyorum 15. Ha, altın aldıkça craft yapıyoruz. Ha, şunu da craft yapabilirim o zaman. Çok havalı bir kılıcım var artık. Bir sonraki için yeni dünyaya falan mı geçmem gerekiyor acaba? Special'lar var burada. Bunları nasıl alıyoruz acaba? Çok tatlıymış bunlar. 99 Robux'a bunu alabiliyormuşuz. Bir bakalım, eğer ihtiyacımız olursa alırız. Bir bakalım, hızlı bir şekilde ilerliyorsak gerek duymayız. 5 tane sword yaparsak eğer bize 2x damage'li boost potion verecekmiş. Neyse, biz birazcık cıbıkla takılalım burada. OP event varmış. Bu görevleri falan yaptığımız zaman da bize 200 çarpanlı bir pet verecekmiş. Bizim petimiz 1.5 çarpanı var. Eğer bu videoya 2K like gelirse bu oyunun devamını getiririz. Güzel bir oyuna benziyor Canikolar. Eğer istiyorsanız mutlaka like atın. Ben de anlayayım ki Canikolar bu oyunun devamını istiyorlar. Şimdi şöyle birazcık bir map'i gezelim bakalım. Oğlum biz parayı nereden kazanıyoruz? Su mu satacağız ışıklarda? Nereden kazanacağız biz parayı? Biz bir yere mi savaşacak mıyız? Aa, damiler varmış burada. Ha. Gelin bakalım buraya. Sizi pembiş pembiş goblinler. Goblinler bize para mara bırakıyor. Oh, mushroomlar falan aldık. Bir kill. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Evet. Arkam dönük vuruyorum sana. Nasıl vuruyorum onu da bilmiyorum ama bir spin hakkımız var. Bakalım bir spin ne verecek bize? Bir pet ver. Ne olur. Ne olur. Aa, o gelirse çok güzel olur. Ne geldi? İnek geldi. İnek nasıl bir şey acaba? Ha, 15 çarpanı varmış bu kodla aldığımızın. Diğerinin de 12 çarpanı varmış. Tamam, biz equip 5 diyelim. Oy, açılın Niko geliyor. Açılın Niko geliyor. Peki bu event neymiş? Bir event daha var. Her yerde bir şeyler var. Oğlum ne kadar çok şey koymuşsunuz sağa ve sola. Evet, bir tane açalım. Bir tane pet verdi bize. Bakalım. İlk petimizi açtık. Loaf tost ekmeği mi? Bu ne bu? Tamam, bakalım bu tost ekmeği bize. Hiç hoşuma gitmedi. 19 Robux'a şöyle bir pet veriyormuş. Biz bunu alalım. 19 Robux yani. Kaç verecek bilmiyorum ama 19 Robux'luk pet yani ne olabilir ki? Evet, bir pet daha geliyor ki.
Ne geldi? Oy, exclusive. Exclusive geldi. Nerede bu exclusive? Bu mu? 7 mi veriyor? Yani 19 Robux'a aldığın petten ne bekliyordun acaba Niko? Burada mantarlar var. Mantar sever misiniz? Ben de seviyorum ama mantarları yok etmek zorundaymışım. Tamam. Hemen bunu bir craft yapayım. 2.5K'ya. Evet. Yes yes yes. Ve yeni sword'umuz geldi. Oğlum bir şeyleri kakalayıp duruyorsun ama. Beyefendi rica etsem birazcık kenara çıkar mısın acaba? Burada benim para kazanmam lazım. Aa, para kazandım mı? Aa, bir şey düştü. Aa, 22K'm var şu anda. Ben gideceğim yeni kılıç alacağım. İneğime geliyor bak, kılıcın ineğime geliyor. Vallahi döverim seni ama. Ben bunlara tek atabiliyor muyum? Oo, bunları var ya. Oy, hiç acımıyor ki. Vallahi hiç acımıyor ki. Evet, goblin alıyor ki. Yeni dünya ne kadar istiyor? Sen bana ondan bahset ya. Şu anda tam 25K'ya ihtiyacımız varmış. Bende de 29K var. Ben gitmiş ki. Ben buradan gidiyorum. Sen o dandik boss'la takıl, tamam mı? Ben yeni dünyadaki yeni en kral boss'u yok edeceğim çünkü. Evet, yeni dünyayı açalım. Yeni dünyayı açtığımız zaman otomatikmen yeni kılıçlar elde edeceğiz. Oğlum beni kazıklamaya çalışma, gider misin? Beni kazıklamaya çalışıyor. Pardon da Upgrade Station diyor. Burada bir şeylerimizi bir upgrade edelim. 63K istiyor. Aha, ne oldu lan? Ha, para gerekiyor. Tamam. Biz yaparız ya. No problemo. No problemo. Evet, şu anda hayaleti Spooky Ghost'u yok etmiş ki. Ya bir gönderme artık şunu, istemiyorum. Kazıklama beni. Yeni kılıcımızı bir yapalım. Aa, 99. Oo, kazıklamaya çalışıyor beni. Biri beni kazıklamaya çalışıyor şu anda. Evet, yeni kılıcımız geldi. Ve Wrong bilmem ne ismi var. Oy, bundan sonra ghostlar düşünsün. Bundan sonra ghostlar düşünsün. Yeni dünya 4 milyon istiyor. Aa, şurada bir tane boss'u öldürebilir miyiz acaba? Ne yapabiliriz acaba? Bir saniye beyefendi, bir kenara çıkar mısınız? He, ben bunu 7-8 ay gibi bir sürede keserim diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Biri daha geldi, hızlı kesmeye başladık. Toplayın, herkese toplayın. Herkese haber verin, boss keseceğiz. Bu arada boss keserken ara veriyorum ama videoya like atmayı unuttuysan gerçekten çok üzülürüm ama. 2K like gelecek bu videoya. Size kesinlikle inanıyorum canikolar. Acaba ne kadar money verecek? Money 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 money, evet. Oha, ne verdin? Oha, hoverboard verdi. <laughs> Çok iyi oğlum. Ay, hoverboard'umuz var artık. Haberiniz olsun. Yeni bir kılıç daha elde edebiliyoruz galiba. Çok güzel. Yeni bir kılıcımız var. Bu kılıç da baya baya iyi. Peki ben bunu bir kere daha döversem bana yine hoverboard mu verecek acaba? Kanka bir gelir misin? Kanka gel şunu dövelim, gel. Beraber dövelim. Gel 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 gel. Çok iyi. Beraber çok iyi dövüyoruz bu çocukla. Çok güzel bir ekip olduk bence. Öyle olduğunu düşünüyorum. Oha, bir ara 61K falan vurdu. Nasıl oluyor?
Bonus monus diyor. Ay, bir daha mı hoverboard verecek bana? Verme yani, başka bir şey verir misin lütfen? Aa, bir şey verdi. Bu ne? Tree Monster diye bir şey verdi. Ne bu? Oğlum bu ne? Pet mi bu? Ne bu? Aa, burada. Ya Allah seni ne yapmasın? 2,5 çarpanı olan peti ben ne yapayım acaba? Bunu dövmek biraz zamanımızı alacak. O yüzden burada birkaç şeyi pataklamamız gerekiyor. Bu arada benim potion'um motion'um yok mu? Evet, yeni bir kılıcımız daha equip edebiliriz. 100K'mız varmış. Ve yeni sword'umuz çok efsane. Az önce 7K vuruyordum. Şu anda 31K vuruyorum. Ben upgrade'i neyle? Aa, burada bir de Golden Machine mi var? Golden Machine mi bu? Ha, merge yapabiliyormuşuz. Mesela şu Dandikus peti koysam ne olur? Ha, koyamıyorum. 40 tane istiyor ondan. Tamam, kırmızılardan istiyormuş. Bunları kolaylıkla alabiliyor muyum ben? Evet, alabiliyorum. Çok basit. Bir tane daha craft yeri vardı. Orada ne vardı? Buranın petleri ne? Biz ona bakmadık. Bir petlere bakalım. Şöyle bir tane açalım bakalım. 25. Aa, bunu boş ver, boş ver. Çok dandik buranın petleri. Burada ne varmış böyle yanıp sönüyor bir şeyler oluyor. Ne kadar paramız var? 63K'ya collect diyelim. Bir daha collect diyelim. Bu kadar paramız yok mu? Şuna şuna yapalım. Tamam. Birazcık para biriktirip burada kendimizi geliştirebiliriz aslında. Wow, 30K. Şu anda kaç vuruyorum ben? 31K vuruyorum. Yeni bir kılıç yapmam lazım benim. Yeni kılıcımız için de 225K kadar biriktirmemiz gerekiyor. Hemen biriktiririz. Ama dur. Bir saniye. Hey. Sakin ol bebeğim. Burada bizim boostumuz olması lazım. Double coin lazım bize. Biz bir tane double coin alalım. Yes. Şu anda 47 47 alıyorum. Mis. Mis. Şu anda paraya çok ihtiyacım var. Para verin bana abi. Abi para verin bana abi. Bunları öldürmeyeyim aslında, ben bir tık daha güçlü yerden öldürsem daha iyi değil mi şunlara falan? Bunlar bana bayağı verir galiba. Aa, combo mombo bir şeyler yapıyorum. Bakalım bunu full öldürdüğüm zaman ne verecek? Oha, 500. Aa, bayağı veriyormuş bu. Oha. Çok iyi oğlum. Ay, Niko bu oyunu sevmiş ki. Hemen gideceğim, kendimi upgrade edeceğim. Çünkü upgrade edersem daha güzel giderim. Yeni kılıçlara bir bakalım. Upgrading yani yapmadan önce şu kılıcı bir alalım. Bunun yerine bir tane daha kılıç çıkacak. Onu da alalım. Geç bunu. Yeni kılıç vermiyor musun? Bunu vermiyor musun bana? Vereydin abi. Şimdi ben buradan birazcık kendimi bir tık daha geliştirmek istiyorum. Mesela şunu bir burada bir maxlayalım. Şunu da maxla. Max now diyoruz. Şunları yok etsek aslında 189K çıkmaz mı? Ne kadar istiyor ki? 315K istiyor. Bende var. Aa, gıcık mısın sen acaba? 105K vuruyorum. 105K vuruyorum. Çok kolay bir şekilde. Oha, bayağı iyi gidiyorum. Bayağı iyi gidiyorum. Çünkü öbür dünyaya geçmek için 4 milyon istiyor. 4 milyon da hemen yapacağım. Çok kısa bir sürede yapacağım. Boss'a bir dalsam kanka bir kenara çıkar mısın? Yanlışlıkla seni öldürmek istemiyordum ama birazcık bekleyelim bakalım. Bu arada bir bonus falan filan bir şeyler veriyor. Belki çok iyi bir ödül verir. Şu anda 3 milyonum var.
Bakalım toplamda kaç milyonum olacak? Ya çocuk geldi karıştı. Ben ne güzel kesecektim. 6 milyonum oldu ya. Gıcık, gider misin acaba? Gider misin buradan? Ben gidiyorum, sen gitmez. Bak ya, benim öldürdüğüm şeyle geldi. Kanka hiç yakışıyor mu sana? Konuşabilir miyiz bu konuyu? Bu konuyu bir konuşalım, kaçma gel buraya. Evet, yeni dünyayı da açmış bulunuyoruz. Tıklayalım bakalım. Yeni dünyaya gidiyoruz. Bayağı kaç boss kesmişim ben, event'e bir bakalım. 5 boss kesmem gerekiyormuş. Şu anda kaç boss kestim bilmiyorum. Bakacağız, yarısını kesmişiz. 2,5 boss kestik herhalde. Tam 3 değil. Aa, yeni dünyaya geldik. Bir sürü paramız var. Böylelikle demek ki yeni bir kılıç alabiliriz. Oo, gobline bak. Kanka ne haber? Tamam kanka, ben bunu istiyorum. Bunu verir misin bana ne olur? Verdi herhalde. Oo güzel verdi. 105 aynı ama, aynı gücü aynı ama. 4.3 milyon istiyor. Hallederiz. Kuru kafa abimize. Oo çok güzel yapmışlar bunu. Ben bunu ne kadar sürede alabilirim acaba? Easy diyor bir de. Nasıl easy oğlum ya? 2 saattir kesmeye çalışıyorum. Nasıl easy acaba? Bir kere daha öldürürsem 4 milyon yaparım büyük ihtimalle. Bir kere daha yok etmem lazım. Aa, bu arada hediye mediye varmış burada. Bu ne? O kadar havalı bir şeyleri açmaya çalışıyorsun ki ne verdiğini de göremiyorum. Bir tane spider geldi. Ben bunları niye zamanında almadım? Bir sürü şey var burada. Bir tane daha pet var. Bu pet benim hoşuma gitti. Bir tane de burada var. Aa, üçlü açıyorum. Hangisi acaba? Bu dünyanın peti mi? Bakacağım şimdi. Cyborg Cat geldi. Aslında bir sonraki dünyada falan mı bak? Aa, bir önceki dünyanın galiba bu da. Bir sürü pet geldi. Bakacağız hepsine. Evet, burada bir tane de spin hakkı gelmiş. Bakalım bir spin petlere bakalım. Büyük ihtimalle hiçbiri de bir işe yaramayacak. Equip best diyelim. Şu an şu durumda. Oo güzelmiş. Oo güzelmiş. Niko bunu sevdi. 29 çarpanı varmış. Ve kılıcımız da bayağı iyi. Evet, yeni kılıcımız Ponti Sabire. Şimdi şu boss'u bir dövmem lazım benim. Oha, 2 milyon alıyorum. 600k alıyorum. Çok güçlendim herhalde. Çok güçlendim herhalde. Şu kafaları alır mısın? Burada kendimize upgrade edeceğimiz bir yer var mı? Bir bakalım. Kılıç yeri burası, tamam, okey. Bir de burada upgrade yeri falan olması gerekmiyor mu? Neyse, ben böyle dümdüz devam edeyim bakalım. Hazineye aa burada, evet parlayan yer burada. Bakalım burada yeni bir şey. He, Crystal Chance. Burada bir tık takılmamız lazım bunları tamamlamamız için. 2.4 milyon vuruyorum şu anda. Medium'ları da aldım. Ve yeni yeni yerlere gidiyoruz. Boss nerede? Boss'a gidelim bakalım. Oğlum bu ne biçim boss? Ne biçim boss? Aa, bunu da alıyorum. Çok rahat alıyorum. Bir saniye. Bunu da çok rahat aldım ben. Aa, bu da güzel. Boss'a gideceğiz. Hadi bakalım. 3-5 güne bu boss'u keserim diye düşünüyorum. Kesin keserim ben ya. 3-5 güne. Aa, hızlandık bir anda. Şarkı kesiyorum. Kaptan Şark. Üzgünüm ama <laughs> vallahi kesiyorum seni. Çok oğlum gider misin? Ne olur vurma şuna. Şu anda 24 milyonum var. Bakalım bu bana ne kadar verecek. Ondan sonra bir görevi daha tamamlayacağız. Bize çok güzel bir pet verecek büyük ihtimalle. Acaba her dünyadan farklı boss mu kesmem lazım? Fark etmez, istediğim boss'u kesebiliyor muyum? Onu merak ediyorum. Onu şimdi göreceğim ben şimdi. Aa, bir şey verdi. Bir saniye. Oğlum bana verdin değil mi onu? Bana verdin değil mi? Bir şey verdi.
4'tü 3. Ha, azalıyor. Tamam, okey. Demek ki istediğimiz kadar boss kesebiliriz. Şuradan yeni bir kılıç yapabiliyor muyuz kanki tonki? Ne istiyor benden? 25 tane kuru kafası istiyor. Tamam. Hemen hallederiz. Kuru kafa işi bizde. Aa, bu arada yeni bir pet verdiydi. Güçlü mü acaba? Equip base diyelim bakalım. İşimize yaramadı o pet. Dandik bir petmiş herhalde. Bunu craftlayamıyor muyum? Bir önceki dünyada craftlarım aslında. Aa, craftlayayım ben. Bir sürü pet var burada. Evet. Peki buna Crystal Chance 105. Tamam. Burayı da maxladığımıza göre daha fazla upgrade bir sonraki dünyada olacak. Bir sonraki dünyaya gitmemiz gerekiyor. Ben bir yerde Golden Machine görmüştüm ama hangi map'teydi bilmiyorum. Golden Machine'e geldik. Şundan ne kadar varsa hepsini bir... Bayağı kafa istiyormuş. Ay, Golden yapmak için bayağı kafa istiyormuş. Bir tane yapsam bir tane belki şansıma patlar, belki olur. Deneyelim. Ah, gitti. Gitti vallahi gitti. Bayağı bir kuru kafa toplamam lazım. Bayağı bayağı hem de. Bekledik, bekledik, bekledik ve şimdi almaya kazandık. Bakalım Poseidon bize ne kadar verecek? Bütün görevleri tamamladık. Poseidon'a bir bakalım. Poseidon abi ne kadar veriyorsun? 2 saat bekledim seni ama abi. Allah seni ne yapmasın be abi. Bizim mecburen golden yapmamız gerekiyor. Golden yapmak için de ne kadar şeyimiz var bir bakalım. Yeni kılıcımız çok havalı ama ondan sonra gelecek olan var ya bayağı havalı. 150 istiyor bunun içinde. Hemen yapalım onda. Oo, 75 milyon mu vuruyorsun? Burada biz çok rahat kolaylıkla yaparız bence. Boss kuru kafa vermiyor. O çok kötü. Yeni dünyaya giderim ben de. Ben de yeni dünyaya giderim kuru kafa vermezsen. Yeni dünya ne kadar istiyor? 850 milyon istiyor. Şu boss'u öldürdükten sonra o parayla gideceğim. Çünkü boss bayağı veriyor bu arada. Boss bakalım bize pet met bir şey verecek mi? Vereceğim mi abi? Evet. 291 milyon, 869 milyon, 850 milyon. Biz bayağı hızlı ilerliyoruz, farkında mısınız? Evet, yeni dünyaya da geçmişke. Ve çok soğuk bir yerde yeni kılıçlar daha efsane, daha şekil. Şunu alacağım ya. Şunu alabilirim. Yapmam gereken sadece 10 tane kristal biriktirmek. Ah, ne uğraşacağım. Şurada upgrade alanımız var yine. Yeni bir şey var mı? Bonus trigger chance diyor. Ama bayağı pahalı be abi. Ne yaptım be abi? Bize 10 tane elmas lazım. 10 elmasa çözeriz biz bu işi. Kaç elmas geldi? 2. Şu anda galiba oho 1.85B damage vuran bir şey gelecek. Oha oğlum çok iyi bu kılıç. Bana buranın boss'unu getirin. Buranın boss'u gelecek buraya arkadaşım. Getirin bana buranın boss'unu, göreyim ben boss'u. Ya bu çocukla başladık oyuna, bu çocukla bitireceğiz ha. Yemin ediyorum acayip de güçlenmiş bu ya. Baksana bu petten 2 tane var onda. Nereden aldın oğlum sen onu ya? Oyundan çıkıp girmiş büyük ihtimalle. O petin gücü ne kadarmış? 20 çarpanı varmış. Ha, oyundan çıkıp girsem acaba bana da... Ama o çocuk acaba kaç gündür oynuyor bu oyunu? O da ayrı bir konu. Daha iyi bir petler gelecek. Birazdan daha iyi bir pet gelecek. Onu bekleyeceğim. Şu anda bildiğin çocuğu kullanıyorum. O öldürecek, ben elmasları alacağım. <laughs> Sen öldür bebeğim, ben bunların elmaslarını şimdi arkadan toplayacağım. Bak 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 bak. Yeni kılıcı alırsam var ya, üf ağlayacaksın. 1.85 demeci varmış. Bir sonraki demeci için ne kadar istiyor? 6B demeci varmış. Oy çocuk nasıl yapıyorsa çok güçlü kılıçlar alıyor. Canikolar, bu oyun baya baya uzun sürer. Eğer 2K like gelirse Robux alarak devam edeceğiz artık oyunumuza. Çünkü ben bu oyunu sevmişke ve kendimi bu oyunda geliştiririm büyük ihtimalle. Eğer siz de bu oyunu sevdiyseniz videoya like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.